Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ee, ve ben modelime geçmek istiyorum. Reyyan İpek'in yazmasına ben güzel bir model deneyeceğim. Ben bu şekilde ağlar yaptım ve birkaç tane daha yapacağım ve modelime geçeceğim oradan sonra. İki tane zürafa yapıyorum. Tekrar ilk zürafama geri dönüyorum. Ve tekrar bir tane zürafa daha yapıyorum. Bu şekil. Tepeye geldikten sonra da hemen yandaki zürafama iniş yapıyorum. Bir, iki, üç tane zürafa yaptım boşluk. Bir tane zürafa bırakıp diğer ikinci zürafama bu şekilde geçtim ve bir köprü yaptım. Tekrar bunun içerisine baş kısmına geçiyorum. Ve bu şekilde küçük bir pırpır yapıyorum. Bu pırpırımın tepesine geçiyorum ve oradan hemen yana yuvama yine iniş yapıyorum. Bu şekilde sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Ve bu son çıkışımda aşağı yuvama iniyorum. Ve buraya da iki tane bu şekilde pırpır yaptım.
Ortaya iki tane pırpırımı yaptım. Ve hemen bu alt uç kısmı zürafama battım. Yazmamı çevirdim. İlk önce boş, ilk önce boş bir zürafa yaptım. Ve ipime düğüm atayım. Ve buraya yine küçük bir pırpır yapacağım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar yuvama iniyorum. Ve son çıkışımı yapıyorum sinek kanadıma. İki düğüm atarak aşağıya iniyorum. Ve ipimi burada kesiyorum. Ve elimden pırpırlarım kırıştı biraz. Bu şekilde arkadaşlar ben şimdi çiçeğimi yapacağım. Diğer ipimi de takayım. Evet arkadaşlar, mor ipimi aldım. Bu ortaya bırakmış olduğum ilk birinci pırpırımdan ipimi takıyorum. Ve hemen yanındaki pırpırıma geçiyorum ve buraya bu şekilde bir köprü oluşturuyorum. Tekrar başladığım noktaya geri dönüyorum. Ve şuradaki ipimi de alacağım, elime dolaşmasın diye.
İlk önce içerisi bu şekil küçük bir pırpır yapıyorum ve ikinci pırpırımı yapıyorum ve bu pırpırımdan tekrar başa dönüyorum ve aynı batmış olduğum kısma bir tane küçük zürafa yaparak çoğaltma yapıyorum. Yani oradan artırmış oluyorum. Yandaki zürafama geçtim ve tekrar bir zürafa da bu kısma yapıyorum. üç tane oldu. iki ile başladım. Ve yine buraya bir zürafa yapıyorum. Bir tane de ortaya. Sonra diğer yana geçiyorum. Ve dört tane oldu zürafam. Ve yine artırma yapıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. Ve diğer zürafama geçtim. beş tane oldu. Bir sıra yine altı tane zürafa gideceğim.
Ve tekrar bu başa dönüyorum. Hemen yandaki zürafamı atlıyorum. Tekrar bu zürafamın tepesine geri dönüyorum. Ve hemen yandaki zürafama iniyorum. Tekrar yandaki zürafama geçiyorum. Zürafama geri döndüm. Ve hemen yana iniş yaptım. Tekrar yine buradaki zürafama geri döndüm. Ve hemen dibine tekrar bu şekilde ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde olacak ve yanına beyaz ve morla bir iki tane daha yapayım ve bitmiş haliyle tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım ve dağlarımın tepelerine küçük küçük pırpırlar yapıyorum. Ve pırpırlardan sonra da modelimi tamamlamış oluyorum. Ve ipimi de kesiyorum. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde. Biraz videomu akşam çektiğim için biraz renklerim açık tonlarda gözüküyor. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.